Türkiye Eğitim Sen Gönüllüleri Vakfı'nda sonbahar dönemi eğitimleri sona erdi. Eğitime katılan öğrenciler sanatsal becerilerini açtıkları sergide buluşturdu. Öğrencilerin çalışmalarından oluşan resim sergisi Zafer Çarşısı'nda açıldı.
Çocuklarımızla birlikte sergimizi açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Serginin açılışında renkli görüntüler yaşandı. TEGV öğrencileri davetlilere şarkılı ve türküleriyle neşeli dakikalar yaşattı. TEGV Çorum Öğrenim Birimi Sorumlusu Serpil Çetin, 160 eserin yer aldığı serginin 19 Ocak tarihine kadar Zafer Çarşısı'nda açık kalacağını bildirdi. Yetenekli öğrencilere destek olmayı ve yaşam becerisi kazandırmayı amaçladıklarını ifade eden Çetin, gönüllü sayısı artarsa köylerde de eğitimlere başlayacaklarını açıkladı.
Eğitim Gönüllüleri Vakfı Çorum Öğrenim Birimi olarak bizim katılmış olan çocuklarımız, sonbahar etkinlik dönemine katılmış olan çocuklarımızın dönem sonu sergisini gerçekleştirdik. Bu konuda da biz Eşref abimizden destek istedik. Sağ olsun o da bize destek oldu bu konuda. Birlikte böyle bir çalışma yapalım istedik. Çocuklarımızın, 650 öğrencimizin yapmış olduğu 160 eseri biz burada sergilemiş olduk projeleriyle birlikte.
Kaç gün açık kalacak?
15 ile 19 Ocak günleri arasında burası açık kalacak. Tüm halkımız, tüm çocuklarımız da davetlidir bu arada. <laughs> Bizim amacımız zaten ilköğretim çağındaki çocuklarımıza destek olmak, onlara yaşam becerileri kazandırmak, eğlenirken öğretmek. Bizim herkese kapımız açık. Gidebiliriz. Okullarda da etkinlikler düzenliyoruz. Bu senede eğer gönüllü bazımız çoğalırsa, gönüllümüz çok olursa köydeki çocuklarımıza da destek olmayı düşünüyoruz. Sanırım bütün projelerde de beraber yapmayı düşünüyoruz.
Beraber olacağız tabii ki.
Acaray Eğitim Kültür Gençlik Derneği Başkanı Eşref Burçin Özsaçmacı TEGV ile işbirliği halinde eğitim çalışmalarına devam edeceklerini söyledi.
Serpil Hanım'ın söylediği üzere 600 tane çocuğun dönem içerisinde yaptığı eserlerden sadece 160 tane değil mi? Evet, 160. Sadece 160 tanesi seçilerek Zafer Çarşısı içerisinde sergilemeyi düşündük. Burada şu noktayı dikkati çekmek istiyorum. Zafer Çarşısı'nda yapmamızın sebebi halkın bunu görmesi, halkın bu çocukların eserlerini takdir etmesi anlamında önemliydi. Zafer Çarşısı yönetimi, reklam işlerine ayrıyetten teşekkür ediyoruz. Bize her türlü desteği sağladılar, kapılarını açtılar. 4 gün boyunca, 5 gün boyunca bizi ağırlayacaklar. Aynı zamanda TEGV'le beraber de bundan sonra faaliyetlerimiz, aktivitelerimiz de devam edecek.
Çorum'da yaklaşık 600 öğrencinin eğitime katıldığı Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı, sonbahar dönemi çalışmalarının bir bölümünü Zafer Çarşısı'nda sergilerken vatandaşlar da sergiye ilgi gösterdi. Minikler eserleriyle anne ve babalardan tam not aldı. Eğitim çalışmalarının perde arkası kahramanları ise gönüllü abla ve ağabeyler oldu. Maddi karşılık beklemeden çocuklara eğitim veren gönüllüler başarılarının haklı gururunu yaşadı.
Merhabalar. Öncelikle ben Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı Gönüllüsü Asena. Biz burada çocuklarla bir dönem boyunca yaptığımız bütün etkinlikleri sergiledik. Bunların birçoğu resim olmakla birlikte farklı etkinlikler de var. Bunları hepsini astık ve sergiledik. Burada çocuklarla birlikte gelen çocuklarla hem bu yaptıkları şeyleri görüyorlar çocuklar, hem de onların yaptığı şeylere bizim onlara değer verdiğimizi böyle bir sergiyle bunu anlıyorlar. Onun dışında gelen çocuklarla birlikte burada oyun oynadık. Çok eğlenceli. Zaten bizim her zaman oynadığımız oyunlar. Onlarla birlikte oyunlarımızı oynadık. Arkasından çocuklarla hani boş gitmemeleri açısından belki çok küçüktü ama onları mutlu etmek açısından küçük ikramlarımız oldu. Onun dışında çocukların sadece çocuklar değil, biz bu davetiyeleri çocukların ailelerine de gönderdik. Katılmak isteyen, görmek isteyen aileleri, merak edenleri onlara da yönelik, ya sadece çocuklara değil ya da buradaki bütün işte Zafer Çarşısı'na uğrayan herkese yönelik bir şey bu.